Merhabalar arkadaşlar. Birinci soru. Bir satıcı elindeki malın önce yüzde onunu, daha sonra kalan malın kalan malın yüzde yirmisini, en son yine kalan malın yüzde yirmi beşini satmıştır. Buna göre başlangıçtaki malın yüzde kaçı satılmamıştır diye sordu. Arkadaşlar malın tamamına yüz birim diyebilirsiniz. yüz birimlik bir malın önce yüzde onunu satıyorsunuz. Bunun yüzde onunu aldığınızda on birim, bunlar sadeleşir. on birimini sattınız. Bakın altını çizdim. Kalan malın diyor. yüz birimden on birimi gidince doksan birimlik malınız kaldı. doksan birimlik malın yüzde yirmisini, yüzde yirmisi demek beşte biri demektir. Bunları sadeleştirdiniz beş. doksanı beşe böldüğünüz zaman arkadaşlar on sekiz birimini daha sattınız. Yine kalan malın yüzde yirmi beşini satmıştır diyor. doksan birimden on sekiz birimi aldığınızda yetmiş iki birim kaldı. yetmiş iki birimin dörtte biri sevgili arkadaşlar yüzde yirmi beşi demek, dörtte biri demektir. Bunlar sadeleşti dört. Yine yetmiş ikiyi dörde böldüğünüz zaman on sekiz birimi daha satıldı. Bakın dikkat edin, başlangıçtaki malın yüzde kaçı satılmamıştır diye altını çizdik. Satılanlar burada arkadaşlar on sekiz, on sekiz, otuz altı, kırk altı birimlik malı sattınız. Dolayısıyla yüzden kırk altıyı çıkardığınızda buradan elli dört birim mal elinizde kalmıştır. Doğru seçeneğiniz A şıkkı olabildi.